A K P iktidar döneminde sütümüzü mahvediyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Esnaf Masası, Anadolu gezileri kapsamında otuzu aşkın milletvekili ile Niğde'ye çıkarma yaptı.
Satın aldı büyük kazanlı arabalar ve onlar köyleri
Gruplar halinde Niğde merkez, ilçeleri ve köylerinde ziyaretler gerçekleştiren Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri sorunları rapor haline getirerek genel merkeze sunacak.
kutulandı ve süt kuzusu projesi adında
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel, Niğde temasları kapsamında çoğunluğu küçükbaş hayvancılığı ile uğraşan köylülere İzmir tarım modelini anlattı.
ineği olanın şu anda iki yüz ineği var. iki yüz ineği olan altı
Süt üreticisi köylüler yem fiyatlarının ve diğer girdilerin yüksekliğinden şikayet ederken meraların azaldığını, hayvanlarına bakmakta ve süt ürünlerini satmakta zorlandıklarını dile getirdiler.
Ama şu anda tamamen fabrikanın inisiyatifine bırakıldık. Geçen biz yedi yıldır bir firmayla çalışıyorduk. Adam bize dedi ki üç gün içinde e, yerinizi bulun. Biz sizin sütünüzü almıyoruz. Bizim on yedi yirmi ton sütümüz var şu anda. Kooperatif olarak da. E, bu arada biz arayışa geçtik. Tarım Bakanlığı'na ulaşmaya çalıştım. Ulaşamadım. Danışmanına ulaştım. Biz işte çeşitli telefonlardan sonra danışmanıyla görüştük. Danışmanın bana verdiği, biz sizin sütünüzü alalım fakat süt tozunu biz alırız, kremasını siz pazarlayacaksınız. Ben nasıl pazarlayayım? Zaten bizim öyle bir kapasitemiz olsa e, kooperatif olmak daha e, mandıra açarız, bir şeyler yaparız. Yani e, bir çözüm bulamadık. En sonunda tabii diğer firmalar, e, fabrikalar şartlarını ağır şartlar sunuyor. Mesela diyor ki adam benden bin liralık sütünü alırsam senin beş yüz lirasını yem alarak alacağım benden diyor.
yem.
Yem alacağım beş yüz liralık diyor.
Atila Sertel, tarımsal kalkınmada İzmir'in tüm Türkiye'ye örnek olacak projeleri uzun yıllardır yürüttüğünü ifade etti.
A K P iktidar döneminde sütümüzü mahvediyorlar. Ama biz ne yaptık? İzmir'de Tire Süt Kooperatifi kuruldu. Süt toplama araçları satın aldı. Büyük kazanlı arabalar ve onlar köyleri dolaşarak direkt köylüden sütleri topladılar. Geldi o sütler şey yapıldı, e, kutulandı ve süt kuzusu projesi adında şimdi sıfır beş yaş grubu bütün çocuklara dağıtılıyor. Bundan on beş yıl önce başlayan bu projede varılan nokta şu. yirmi ineği olanın şu anda iki yüz ineği var. iki yüz ineği olan altı yüz inek oldu. O kadar yükseldi sütçülük. Onu bırak, Bursa'daki fabrika geldi İzmir'de Tire'de fabrika kurdu. Rekabet var süt alımında.
Ve biz hiçbir köylünün bir gram sütünü ziyan etmediği gibi köylü en yüksek değerden satıyor. Burada kaç para şimdi sütün litresi?
Şu anda e, daha açıklamadılar. Yalnız devletin açıkladığı fiyat üç bin iki yüz lira kriterlerine göre. Yağ oranıyla e, kuru madde oranı.
Düşün. Orada beş, beş, beş binin altında yok.
Ama biz o, o fiyatı alamadık. Yani e, üretici olarak tabii.
Alamazdık. Mantar üretim tesisleri kurduruyor. Ondan sonra peynir üretim tesisleri kurduruyor. Fabrika kurduruyor. Bütün bunları alıyor. Halkın bakkalı diye bakkallar kurdu, oradan satıyor. Aynı zamanda Tire Süt bütün Migros dahil bütün mağazalara girdi. Ürünleri satılıyor. Kovan dağıtıyor. Arı veriyor. Yani ne kadar tarımsal kalkınma modeli var hepsini köylüyle uyguluyor. Sosyal demokrat belediyelerin olduğu yerlerde bunlar yapılıyor. Buradaki belediyeler de ben gördüm Niğde Belediyesi'ni. Üçüncü kez o meydanı bir asfalt yaptı, bir parke döşedi, bir söktü, bir şimdi üçüncü kez bozmuş, yuvarlaklar çiziyor. Ne yapıyor bilmiyorum.